Hepinize merhaba L G S tayfacılar. Bugün sizinle birlikte Mutlak Başarı Hasat Matematik, yani MUBA yayınlarının bir Hasat Matematik birinci dönem soru bankasını inceleyeceğiz. Hadi geçelim. Böyle gördüğünüz gibi ee, bir sayfada en fazla neredeyse üç soru var ve bakın bir sayfada bir soru şeklinde, hepsi beceri temelli yeni nesil sorular. E, kaliteli sorular, arasında mantık muhakeme soruları da var. Önemli olan bazıları L G S'de çıkacağı gibi soruyu anlama, okulunu anlama sorusu gibi matematik sorusu da var. Ben gerçekten kitabı beğendim. Örnek bir soruya bakalım istiyorsanız. Uzunluğu dört kilometreden az olan bir caddenin üst ve alt bölümüne ağaç dikilecektir. Ağaçlar arasındaki mesafeler metre cinsinden birer tam sayı olacaktır. Caddenin başına ve sonunda birer ağaç gelecektir. Caddenin üst bölümüne kırk beş metre aralıklarla ağaç dikilirken alt bölümüne ise elli metre aralıklarla ağaç dikilecektir. Buna göre en çok kaç kez alt ve üst bölümdeki ağaçlar aynı hizada bulunur? Gördüğünüz gibi yeni nesil ve kaliteli bir soru. M E B'in yayınladığı bütün müfredatlara uygun, gerçekten güzel, beğendiğim beceri temelli bir test kitabı. Evet L G S tayfacılar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yorumlara videosunun gelmesini istediğiniz kaynakların isimlerini yazmayı unutmayınız ve kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Hepinize görüşürüz.